Merhaba çocuklar. Türkçe dersimize hoş geldiniz. Ben Yaprak Öğretmen. Bugün sizlerle Türkçe kitabımızdaki Sihirli Sözcükler isimli okuma parçasını işleyeceğiz. Parçayı okumaya başlamadan önce sizlere parçanın etkinlikleriyle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. İlk önce araştıralım, anlamını öğrenelim, konuşalım etkinlikleriyle başlıyoruz. Daha sonra yazalım bölümündeki nezaket içeren sözcüklerin yanına gülen yüz çiziyoruz. Bu görmüş olduğunuz Sihirli Sözcükler isimli parçamızı en az birkaç kez okuyoruz. Parçayı okuduktan sonra etkinlik 1'deki sözcükleri hecelerine ayırıp hece sayılarını yazıyoruz. Etkinlik 2'de verilen sözcükleri cümlede kullanıyoruz. Etkinlik 3'te boş bırakılan yerlere uygun sözcükleri yerleştiriyoruz. Ve etkinlik 4'te günlük yaşamımızda kibar olmak için kullandığımız 3 sihirli sözcüğü yazıyoruz. Etkinlik 5'te ise verilen soruları okuduğumuz metne göre yanıtlıyoruz. Daha sonra etkinlik 6'da resimlerdeki konuşma balonlarının içine uygun sözleri yazıyoruz. Etkinlik 7'de doğru olan cümlelerde D kutusunu boyarken yanlış olan cümlelerde Y kutusunu boyuyoruz. Etkinlik 8'e gelince ise doğru olan davranışların bulunduğu baloncukları boyayarak Ayaz'a yardımcı oluyoruz. Ve son olarak eğlence köşesindeki Oyun Arkadaşım isimli bölümü yapıyoruz. Etkinliklerimizi de incelediğimize göre sıra okumaya geldi. Fakat önce bu söyleyeceklerime kulak vermenizi istiyorum. Okuma yapacağımız ortam sessiz ve aydınlık olmalıdır. Sandalyemizde dik oturmalı ve kitabımızı bir cetvel mesafesinde tutmalıyız. Okuyacağımız parçayı akıcı bir şekilde okumaya çalışırken aynı zamanda noktalama işaretlerine ve vurgulara da dikkat etmeliyiz. Bu önemli noktalardan da bahsettiğimize göre artık okuma parçamıza başlayabiliriz.
Sihirli sözcükler. Dünyada dilleri, renkleri farklı pek çok insan yaşar. Ancak tüm insanlar güzel davranışları sever. Kendilerine nazik davranılmasından hoşlanırlar. Nazik ve kibar olmak için işte size birkaç sihirli sözcük. Sabahleyin karşılaştığınız kişileri günaydın diyerek selamlayınız. Gece yatmaya giderken de iyi geceler demeyi unutmayın. Birinden yardım istediğinizde lütfen kelimesini kullanırsanız size severek yardım edecektir. Ona teşekkür ederim demeyi de unutmamalısınız. Hediye verildiği zaman memnun olduğunuzu söyleyin. Hediyeyi beğenmemiş olsanız bile sizi düşündükleri için kibarca teşekkür ediniz. Yemek yediğinizde yemeği çok beğendiğinizi söyleyin. O kişi buna çok memnun olacak, size daha güzel yemekler hazırlayacaktır. Bir yakınınız sizi gezmeye götürdüğünde ona çok iyi vakit geçirdiğinizi söyleyin. Bu onu çok memnun edecek, sizi daha iyi yerlere götürmek isteyecektir. İnsanlar konuşurken araya girmek istediğinizde affedersiniz deyin. O zaman sizi dinleyebilirler. Ağlayarak, bağırarak dikkat çekmeye çalışmak hoş bir davranış değildir. Yanlışlıkla birine çarptığınızda veya istemeden birini incittiğinizde özür dilerim demelisiniz. O zaman davranışınız hoş görülebilir. İnsanların arasından geçmek zorunda kalırsanız mutlaka affedersiniz diyerek izin istemelisiniz. O zaman insanlar size memnuniyetle yol vereceklerdir. Bir odaya girmeden önce kapıyı vurmalısınız. Biri telefonla konuşuyorsa beklemelisiniz. Mutlaka ona bir şey söylemeniz gerekiyorsa özür dilerim demelisiniz. Bu sihirli sözcükleri kullanırsanız daha kolay arkadaşlık kurabilir, daha sevilen bir insan olabilirsiniz. Evet çocuklar, parçayı sizlere örnek olması için bir kere okudum. Sizler de evinizde içinizden okuduktan sonra birkaç kez de yüksek sesle okuyunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.